Alanya Belediye Başkanı ile alakalı aramda yapılan asılsız haberlerle ilgili çıkıp konuşmak istedim. Yeterince yıprandık ailecek. Ben özellikle 24 yaşındayım. Resmimin yayınlanması vesaire yalan haberlerden dolayı çok yıprandım ve zarar görmeye devam ediyorum. Şimdiye kadar sessiz kalıp hakkımı yasal yollardan aramak istedim. Fakat durmak bilmeden asılsızca yalan haberler yapılmaya devam etti hakkımızda. Buna istinaden çıkıp konuşmak istedim. Siyasetin iğrenç, kirli oyunlarına alet olmak istemiyorum. Bilmiyorum kimin ne derdi vardır. Ama böyle bir olay yaşanmadı. Evet, Adem Bey'in akrabalarıyla alakalı bir durum yaşandı. Ufak bir tatsızlık oldu aramızda. Ama sırf kendisinin akrabası olduğu için konunun buralara çekilmesi, buralara gelmesi çok yazık. Zaten emniyette vermiş olduğum ifadede de herhangi bir şekilde darp edilmediğim veya herhangi bir problem yaşanmadığını ben hepsini tek tek izah ettim. Zaten böyle bir durum olsa ben hakkımı sonuna kadar ararım. Böyle bir durum yoktur. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Olayın bu tarz, bu şekilde yansıtılmasından sonra onlarca insan beni aramaya başladı. Gizli numaradan gelen çağrılar, tanımadığım numaralardan gelen çağrılar, inanılmaz rakamlarda paralar teklif edip bu olayı doğrulamamı söyleyenler. Hani bunların tamamı anlıyorum ki siyasi bir şey ve ben bunlara alet olmak istemediğim hiçbirini kabul etmedim. Devamlı bu yönde teklifler, işte önüme koyulan paralar, akıl almaz rakamlar. Adem Bey'in kuzeniyle, akrabasıyla yaşamış olduğum durumu ve Adem Bey'in ve eşinin gelip sorunu çözdüklerini, olayı tatlıya bağladığımızı, aramızdaki problemi giderdik. İnsanların özel hayatına müdahale etmek, ya bu kadar ucuz mu insanların hayatını bitirmek? Ya da neye sattılar, ne kadara sattılar inanın bilmiyorum ama hiçbir şekilde bunun değeri olmadığını düşünüyorum. Paha biçilmez bir şey bu. Ben 24 yaşındayım. Hiç kimsenin bunu yapmaya hakkı yok. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. İnsanlar neden buradan yola çıkarak kendilerine bir kazanç sağlama peşindeler? İnanın bilmiyorum. Hiçbir şeye alet olmak istemiyorum. Ben çok sıkıldım. Artık bu konu kapansın lütfen. Hiçbir şekilde Adem Murat Yücel veya eşi Yıldız Yücel ile alakamda, aramda alakası olmayan olaylar çıktı. Hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım. Yani akrabasıyla yaşamış olduğum bir sorunun onlara mal edilmesi ve gerçekten hepimiz bunun bedelini ağır ödüyoruz. 3-5 kişinin çıkıp da kendine rant sağlaması veya bilmiyorum neyden nasıl bir kazanç sağlamak istediler ama çok iğrenç ve kirli bir oyun bu. Kimse buna inanmasın, böyle bir şey yok. Benim açıklamam net. Bunun da üzerine bir şey eklemek istemiyorum artık.
Müvekkilim Alanya Belediye Başkanı Sayın Adem Murat Yücel hakkında bir basın organında yapılan bir kısım iftira nitelikli yayınlar dolayısıyla kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacı duyduk. İlgili basın organında yapılan yalan ve iftira içerikli haberlere ilişkin olarak Alanya Cumhuriyet Başsavcılığına tarafımızdan suç duyurusunda bulunulmuştur. Kasıtlı ve maksatlı bu haberler dolayısıyla müvekkilim herhangi bir şahsi polemiğe girmeyip hakkını hukuki yollardan arayacak, sorumlular adalet önünde hesap verecektir.